Gezegenler odaklarından birinde güneş bulunan bir elips yörüngede dolanır. Dünya, biz dünyada olduğumuz için onu söylüyoruz. Dünya odaklarından birinde güneş bulunan bir elips yörüngede dolanıyor. Bu öncelikle bizim birinci yörüngeler kanunumuzdur. Dolayısıyla bunu dikkate almakta yarar var. İkinciye geldiğimiz zaman şunu söyleyeceğiz. Gezegenler eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tararlar. Yani şuradaki K'dan L'ye geliş süresiyle N'den M'ye geliş süresi birbirine eşittir. Bu eşittir ama alanlar da eşittir. Bakın iki önemli nokta. Eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Bir diğeri ise şunu hemen söyleyelim. Şurada nokta belirtelim. Ortalama yarıçap. Şimdi gezegenler güneş etrafında elips bir şekilde yörüngelerde dolanıyor derken elips bir yörüngede tabii bunların ortalama yarıçapı nedir? Yani gezegenin güneşle arasındaki mesafenin değeri ne olarak alınacaktır? Burada R1 artı R2 bölü 2 olarak, yani bir aritmetik ortalama var. R1 artı R2 bölü 2 olarak kullanacağız burada. Bunu da söylemiş olalım. Bir diğeri alanlar kanunu söyledik. İşte eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. K'dan L'ye geliş süresi ile M'den N'ye geliş süresi eşit ise bu iki nokta arasındaki taranan alanlar da birbirine eşittir diyoruz. Bir de R küp bölü T kare bizim formülümüzdür. Burada kullanacağımız R küp bölü T kare bizim genel formülümüzdür. Bunun peki ifadesini Şule Hoca söyler misiniz? Tabii ki söyleyelim. Bir gezegenin güneşe olan uzaklığının küpünün güneş etrafındaki dolanım süresinin karesine, yani periyoduna oranı sabittir. Bu X gezegeni için de aynıdır, Y gezegeni için de aynıdır. Hepsi için aynı değer verilir. R küp bölü T kare ifadesi. Bunu da söylemiş olduk. Peki buna bağlı olarak hemen problemlerimize geçelim. Bakalım bizim karşımıza hangi tür problemler geliyor. Önce basitten başlayarak ilerleyelim. Mesela birinci soruda hemen ne söyleniyor onu ifade edeyim. Güneş etrafında gezegenler dönüyor. K'dan L'ye, M'den de N'ye gidiyormuş. K'dan L'ye dönüyor. Sonra da M'den N'ye dönüyor. Ve bunların taradığı alanlar A1, A2 olarak verilmiş. Bu alanların acaba oranı nedir diyor. İşte burada Kepler Kanunu'ndaki alanlar ifadesini, alanlar kanununun özelliğini bilen öğrenci lazım. Tabii ki eşittir 1'dir. Çünkü demiştik ki eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Sorumuzda şu bölümü lütfen işaret ediniz. Bakınız K'dan L'ye geliş süresiyle M'den N'ye geliş süresi birbirine eşit olduğuna göre bunların taradığı alanlar da birbirine eşittir. Diğerine hemen geçelim. Üçüncü soruya geçiyoruz.
Burada iki tane gezegeni düşününüz. İki tane gezegen sizin kapınızı çalmış. Birisi X gezegeni, birisi Y gezegeni ve de Güneşin etrafında bunlar elips bir yörüngede dolanıyor. Acaba periyotların oranı nedir deniyor. Nasıl çözeceğim? Hemen ifademi yürüteyim. R küp bölü T kare demiştik size. R küp bölü T kare. İşte bunu öncelikle X için uygulayacağım. Sonra da gidip Y için uygulayacağım. Yani iki tane uygulanması gereken formülüm gerekiyor. RY'nin küpü bölü TY'nin karesi. Burada da X kodlamasında bulunabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi X'in güneşe olan uzaklığı 2R. Bu R'leri ben katmam çok fazla işleme. Onları etkisiz eleman olarak görürüm. 2'nin küpü 8 olarak devreye katıyorum. TX'in karesini bilmiyoruz. İşte biraz sonra ona vakıf olacağız. Y'nin yarıçapı gördüğünüz gibi 5R. 5R'nin küpünü aldığınız takdirde bu da 125'e tekabül eder. 5'in küpü 125. Aşağıda da TY'nin karesi. Şimdi bizim kimin kime oranı istendiğinde bilgimiz olması lazım. X'in Y'ye oranı isteniyor. O zaman yer değiştireceğim. 8 bölü 125, 8 bölü 125 eşittir Tx bölü Ty ifadesine düşüyor. Tx bölü Ty. Buradan da tabii ki bunların parantez karesi mevcut. Şimdi 8 dışarıya direkt çıkabilen bir sayı değil. Dolayısıyla çarpanları ayırt ettiğimizde buradaki ifademiz 2 kök 2 kalacaktır. Aşağıdaki ifademiz ise 125 ile 25 çarpı 5'tir. Dolayısıyla o da 5 çarpı kök içerisinde 5 kalacaktır. Bizim ifade değerimiz, yani oran, sorulan oran budur. R küp bölü Tx'in karesinden bunu uyguladık. Bunu da bilmiş olduk. Burada hemen dördüncü suale geçiyorum. Dördüncü sualde ortalama uzaklık. Az önce konuyu anlatırken de söylemiştik. Ortalama uzaklık sorulduğu zaman bu Kepler kanununa dayanarak hemen R ortu ortalama değeri iki yarıçapın, yani R ve 3R en uzak ve en yakın olmak üzere R artı 3R bölü 2 diye yazıyorsunuz ve buradan 4R bölü 2'den cevabımız 2R olarak çıkacaktır. Şimdi dediğim gibi zamanımızı idareli kullanalım. Şimdi sayfa olarak 71'e gidiyoruz. Orada da yine güzel suallerimiz var. Hemen sizin Bilginize sunmak isterim. Mesela 71'de birinci sorumuz diyor ki yarıçapların oranı 1 bölü 2, periyotların oranı nedir? Şimdi sorunun zaten gezegen diye baştan gördüğünüz anda anlayacaksınız ki ben burada R küp bölü T kareyi kullanmak durumundayım. R küp bölü T kareyi. Önce 1 için yazıyorum. Sonra da gidip 2 için yazacağız. Burada X ve Y olarak değil de 1 ve 2 olarak isimlendirilmiş. Zarar yok. Bildiğimizden şaşmıyoruz biz. Hemen 1'in karşısında gördüğünüz ifade 1. 1'in küpü 1'e tekabül ediyor. T1'in karesi. Bakalım sayı bizi nereye götürecek? R2'nin karşısındaki değeri 2 diye görüyorsunuz. Küpünü aldığınızda 8 çıkacaktır. T2'nin karesi. Dolayısıyla burada benim işlemim kimin kime oranı yine sorulduğuna çok dikkat etmeniz lazım. T1 bölü T2 yer değiştiriyorum. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. Ve de cevabımız 1 bölü 8 eşittir T1 bölü T2'nin parantez karesi. Bakın yine parantez kareyle muhatabız. Lütfen bir zahmet dışarıya sevkiyatını yapalım parantez karelerimizin. Dolayısıyla bunlar birbirini sadeleştirecektir. 1 bölü 2 kök 2 yazabilir miyiz? Yazabiliriz. İşte bizim hocam cevaplarımızda bulamıyoruz. 1 bölü 2 kök 2 yok. O zaman ne yapacağız? Hemen kök 2 ile bakınız paydada köklü ifade bulunmamasına dayanaraktan köklü ifade bulunmaması için karekök 2 ile çarptığınız takdirde <clears throat> burada kök 2 bölü kök 2 bölü 4 oranını bulursunuz. Bir kez daha söylüyorum. Kök 2 ile çarparsak çünkü biliyorsunuz ki 2 çarpı 2 4'tür. Bunu da söylemiş olalım. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Zamanımızı idareli kullanıyoruz dediğim gibi. Dördüncü sualimizde bu sefer biraz daha değişik. Uyduların çizgisel hızları isteniyor. Zararı yok. Uyduların çizgisel hızlarını da buluruz. Şimdi öncelikle çizgisel hız formülünü hatırlayalım. Omega çarpı R. Bunu nereden biliyoruz? Düzgün dairesel hareketten hocalarınız muhakkak size bunu geçmiş olması lazım. Omega çarpı R. Peki hocam işte omega neydi? 2 pi f. 2 pi f R'dir. İşte ben burada periyodu bulacağım. Nasıl frekansla periyodun tam tersi olduğunda bir zahmet artık bileceğiz. Öncelikle şu bölümde ben yarıçaplardan yararlanarak hemen periyotları bulmaya başlayayım. Birinci x'in yarıçapının küpü bölü periyodun karesi Diğerine gidiyorum. RY'nin karesi, RY'nin küpü bölü TY'nin karesi. İşte yerlerine hemen bir şey seri şekilde yazabilir miyiz? Evet. X'in görüyorsunuz yarıçapı 4R. Bu sefer 64'ü hemen buraya yazmamız lazım. TX'in karesi diye bu da not edelim. Y'nin yarıçapı ise 2. Bunun küpünü aldığınız zaman 8'e tekabül edecektir. TY'nin karesi. Bunları dediğim gibi 12. sınıf öğrencimiz bilecektir. TX bölü TY bana lazım. TX bölü TY artık burada karekök dışına çıkarılmış halini de dikkate alarak yazacağım. Yer değiştiriyorum içler dışlar çarpımı 64 ve 8. 64 ve 8'i böldüğünüz takdirde 8 çıkacaktır. 64'ü 8'e böldüğünüzde 8 çıkar. Ama yine söylüyorum, karekök ifademizi aldığımızda 2 kök 2'ye denk düşecektir. 2 kök 2. Şimdi bunu ben buldum mu? Buldum. Bir kenarda hemen kalemi değiştiriyorum ve de diyorum ki biz bunun frekansını bir de bulalım. Frekansta ise bir kez daha söyledim. Frekansta ise fx bölü fy oranında tersini yazacaksınız. Yani 1 bölü kök 2 ifadesini yazacaksınız. Neden 1 bölü 2 kök 2 oluyor? Çünkü frekansla periyot birbirlerinin tersiydi. Hemen buradaki formülümüze geliyoruz o halde. X için organize ettim. Bir de Y için organize ediyorum. 2 pi'lerin gideceğini zaten hepimiz şüphemiz yok, onu biliyoruz. Buraya fx kodlamasında bulunuyorum. Buraya ise y kodlamasında bulunuyorum. Dikkatinizi çekerim. Hemen yerlerine tabii sadeleştirme olacak şekilde kodlayalım. Rengimizi de değiştirelim bakalım. Takip açısından iyi olacaktır. 2 pi'ler gitti. Şimdi Vx bölü Vy isteniyor. Vx bölü Vy oranını bulabilmem için benim Fx bölü Fy oranı da var. Bakın Fx bölü Fy'yi 1 bölü 2 kök 2 diye zaten bir önceki basamakta buldu Şule Hoca. Bunu hemen buraya naklediyorum. Çarpı Rx bölü Ry. Şimdi X'in yarıçapı 4, Y'ninki 2. Dolayısıyla 4 bölü 2'yi de buraya yazabilir miyim? Yazabilirim. Sadeleştirmeye maruz kalabilir mi Şule Hoca? Evet, kalabilir. Şunlar sadeleşir 2. Aşağıda da bir 2'miz var. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü kök 2'ye dönüşür. Çok sade bir hal alır. Burada matematiğini kendiniz de tekrardan yürütebilirsiniz. 2 ile 2'yi ben çarparım sonra sadeleştiririm 4 ile diyebilirsiniz. O da sizin kendi bileceğiniz iştir. Dediğim gibi bu tip sorularda lütfen biraz daha dikkatimizi sunalım. Frekansla periyodun tam tersi birbirinin olduğunu da unutmayalım. Bir de sayfa olarak tekrardan 83'e gitmek istiyorum. Orada da güzel bir soru.
Demek ki işaret etmişim. Hemen bunu da çözelim vaktimiz el verdiğince inşallah Yaradan'dan. Dünyaya olan ortama uzaklığı D olan uydunun periyodu T'dir. Hemen bir zahmet artık bugünkü dersimizde D küp bölü T kare ifadesini direkt yazabiliyorum ben. Değil mi? D küp bölü T kareden, yani Kepler periyotlar kanunu. Dünyaya olan uzaklığı diyor 4D olan. 4D'nin de parantez küpünü alacağım. Şimdi en çok yapılan hatalardan birisi şu öğrencilerimizde 4D küp yazıyorlar. Ama 4'ün ne suçu var? 4'ün de sen küpünü almak zorundasın. Buna lütfen ehemmiyet gösteriniz. D küp bölü T kare eşittir. 4'ün küpünü 64 olarak biliyoruz. 64 D küp bölü Tx'in karesi. Tx dedim çünkü onun karesini bulacağız. Tamam. Notlarımızı doğru yazalım lütfen. D küpler sadeleşecektir. Rengi değiştireyim. D küpler burada sadeleşecektir. Dolayısıyla Tx'i bulmak için benim içler dışlar çarpımı yapıyorum. 64 T kare ve de T ifadem benim burada T ifadem, Tx ifadem 8T oluyor. Yani başlangıçtakinin 8 katı bir periyoda sahip ikinci uydu. Hepinize bu dersin sonunda hepinize iyi günler diliyorum. İnşallah daha yararlı derslerde sizinle buluşmak nasip olsun. Hepinize iyi günler, kolaylıklar.